Denizli Atatürk Stadı'nda karşılaşma başlıyor. Servan. Şimdi Mehmet Sak. Sıyrıldı rakibinden. Enduka sol kanat. Canberk orta hazırlığı, bir orta. Çok güzel vuruş, yerde sekti. Magaye, İsmail kontrol ediyor. Topun gerisinde Mehmet Sak. İçeride 4 Adanasporlu futbolcu. Kafa vuruşu, kale alanının iç tarafı, vuruş ve top filelerde gol. Mertan'ın attığı gol. Önce yardımcısına baktı ve arkasından gol kararı geliyor. İşte pozisyon.
Adanaspor'un golü 28 numara Merthan Açıl.
Uzak direğe doğru geldi. Tek top İsmail ve bir korner daha. Magaye topun gerisinde, ceza alanı içinde 5 Adanasporlu futbolcu. Kale sahasının hemen önünde Enduka. Çıkartan Genkov, uzaktan bir vuruş Tevfik. Out. Ergin hareketli. Ergin içeride bıraktı topu. Ergin sıyrıldı rakibinden. Ergin içeriye sokuldu. Ergin'den orta. Şimdi topu kontrol eden Magaye. Vurdurmuyorlar. Servan vurdurmadı. Uzaktan sert bir vuruş, out. Enduka hareketlendi. Düştü kalktı. Boşta hareketlenen Magaye. Magaye koşuyor. Magaye ceza alanına sokuldu. Sonuna doğru bıraktı. Canberk vurdu, out. Sıyrıldı Recep. Recep sola da çıkardı. O noktada Mustafa Keçeli orta hazırlığı. Bir orta. Kafa vuruşu Recep. Out. Şimdi Şenol. Şenol'dan yerden içeriye doğru gönderilen top, gol pozisyonu. Son müdahale. Enduka. Cenk'ten sıyrıldı. Enduka pasını verdi. Magaye yön değiştiren top. Kaleci İsmail'de kalıyor. Canberk Dilaver. Şevki. Top ceza sahası Ergin. Çıkarttı geriye. Magaye out. Ergin Keleş durdurulamadı. Ergin Keleş hareket halinde. Ergin'in pası sol kanada doğru. Magaye. Magaye hareket halinde. Yerden ceza sahasında gol pozisyonu ve top filelerde. Gol Mehmet Sak. 75. dakika, fark 2'ye çıkıyor. İşte golü izliyoruz. Bir ani atak. Magaye çabuk çıktı. Burada bir offside beklentisi vardı Denizlisporlularda. Kaleciden sıyrılıyor Mehmet Sak ve topu filelere böyle gönderiyor.
Sol kanat. Şaban içeriye doğru Recep vurdu. Hayrullah iki hamlede kontrol ediyor. Magaye. Oğuzhan şut pozisyonu aradı. Vuruşunu yaptı. Top döndü, Ergin Keleş'in önünde kaldı Ergin. Ve 90 dakikalık sürenin son düdüğü çalıyor değerli futbol severler. Denizlispor 0, Adanaspor 2.